Bir elin uzandığı yerde bir yürek ısınır. Bir tebessüm en ağır yükleri hafifletir. Bir damla su çölü bir bahçeye çevirir. Ve bir umut karanlıkları aydınlığa taşır. Biz birlikte güçlüyüz. Bir çocuğun gözlerindeki parıltıyı görmek için, bir annenin dualarında yer bulmak için, uzak diyarlarda bir yaraya merhem olmak için gelin, siz de Canol İnsani Yardım Derneği'ne katılın.